Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, yine güncellemeden devam ediyoruz. İkinci ya ilk güncellemeyi çok sevdiniz. Bak burada altın aylarımız bekliyor, tamam mı?
Evet.
Ya süreyi de kurtaracağız.
Bir tanesi var.
Bunun bölümünü çektik canlar ama yayınlayamadık. Niye? Araya güncelleme girdi ama bu bölümde gelecek.
Evet.
Altın ayları kurtardığımız bölümde gelecek. Süper.
Yes, bir tanesini kurtarmamıştık ama.
Çok kurtaracağız. Hepsini kurtaracağız. Hepsini kurtaracağız.
Hepsi bizim ayılarımız.
Şimdi hatırlıyorsan Kar Vadisi'nde girmiştik bu köstebeklerin yuvasını. Orada bayağı bir olaylar çevirmiştik. Orayı bitirmiştik canlar. Şimdi hızlı bir şekilde piramidin içine gireceğiz. At dostum arabayı.
Allah attık.
Şuradan hızlı bir şekilde girmemiz gerekiyor. Altınları da toplayacağım. Bunlarla kostüm falan açıyoruz.
Merhaba.
Güzel, güzel. Şunu toplayarak inelim.
Evet.
Bak artık bu kapı da açık. Şimdi burada bulmaca.
Haydi.
Bulmacayı nasıl çözeceğiz? Şurada da bir şey var.
Güneş, güneş, güneş.
Burada ne var? Ee, hilal.
Yukarıda hilal var.
Hilalin altında adam var. Adamın altında üçgen var.
Tamam, biz şimdi onu de...
Ama bura güneş.
Tamam, onu hilale...
Güneşin altında kuş, kuşun altında böcek var. Şimdi kuş getireceğiz, böcek getireceğiz.
Bu çevrilmiyor mu böyle?
Bence çevrilmiyor.
Ha, çevir.
Böcek nerede?
Tamam, geldi.
Böcek böcek geldi. Kuş getireceğiz şimdi.
Tamam.
Getir dostum. Bu değil değil mi? Diğeri mi?
Hayır.
Diğeri.
Ha, şu kuş.
Şu. Oldu mu?
Oldu.
Olmadı. Aa, oldu.
Oldu.
Tamam oldu. Güzel. E ne oldu?
E nasıl olmadı? Ne demek olmadı?
Yukarısı açıldı. Anladım.
Kapak. Bing.
Aa, bu da Mısır mitolojisinde Ra'nın gözü. Bir bayağı anlamı var da canlar, hatırlamıyorum şimdi.
Evet.
Güzel. Mısır şeyi yapıyoruz ya, piramitlere gittik ya.
Çok iyi. Aynen.
Güzel. Tam oraya mı çıkacağım şimdi?
Çıkalım buradan.
Burayla işim bitti mi? Var mı burayla işim? Burayla işim yok.
Yo, başka bir şey yok.
Burada bir şey olmadı.
Burada buradayla bir işimiz yok.
Burada mı?
<laughs> Burada. Buradayla bir işimiz var mı dedin ya.
Ha. Ha, güzel burayla.
<laughs> Burayla.
Güzel. Burayla da bir işimiz yok.
Buray olsa güzel şarkılarını dinlerdik.
<laughs> İçine giriyormuşuz. Astral tapınak meydan okumasına giriliyor. Köstebek mücadeleleri deneyimli oyuncular için ayrılmış zor seviyelerdir. Onları yenebilecek misiniz? Çölden çıkıyorsunuz diyor. Gidelim canlar. Yeneriz.
Bunu diğerinde de söylemiştiniz. Ne yaptık?
Aa, biz bambaşka bir yere giriyoruz canlar.
Çok güzel. Evet.
Canlar çok önemli bir duyurumuz var.
Beklenen yeni kanalımız açıldı.
Gerçek canlar olarak hemen şimdi
Açıklamadaki linke tıklayarak yeni kanala gidip
abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
tapınağın içindeyiz şu an.
Güzel tapınağın içine girdik. Burada da ne yapacağız? Burada da bir sürü sandık bulacağız ve altın toplayacağız.
Evet ama neler bizi bekliyor.
Süper, ben etrafı keşfetmek istiyorum. Bura bir yol. Bak buradan gideceğiz.
Uhu.
Aa, burası kapalı.
Birçok seçeneğimiz var. Önce birine gidip o kapıyı açmamız lazım.
Sırayla ekmemiz gerekiyor. Ben önce altınları toplayacağım. Köstebek varsa köstebeklerle konuşacağım.
Kösteban.
Ne?
<laughs> Kösteban.
Ha, köstebağım. Güzel.
Tüm meydan okumalarımız atalarımız tarafından eski zamanlardan kraliçe arısı için yaratıldı. Maceracılar bir şeyler yaparken görmeye bayılırdı.
Maceracıları bir şeyler yaparken görmeye bayılırdı.
Tamam işte maceracıları bir şeyler yaparken.
Bir şeyler yaparken görmeye bayılıyormuş.
Yani biz burada e, bu parkurları geçerken o görmeye bayılıyormuş.
Şimdi ben şuradan altınları alırım da nereye gideceğimi anlamaya çalışıyorum canlar. Bir dakika, bu bölüm de yine uzun olacak gibi duruyor. Tam şuraya gitsem.
Alırım. Gitmenin bir anlamı yok. Açamadın ki.
Dur, gitmemin bir anlamı yok, orayı açamadım. Altını alırım. Şu aşağı açık bak da şu aradan da gideceğim sanırım. Önce buradan mı gideceğim canlar? Bir buraya bakmak istiyorum. Böyle hobidik hobidik gidiyorum da inşallah başıma bir iş gelmez.
Var ya aynen bence de hobbit hobbit gidiyorum.
Süper.
Merhaba. Merak etmeyin, düşerseniz sizi çıkarırız. Ama dikkat edin, oldukça sıcak.
Güzel, can da var burada. Nasıl gideceğim? Aa, buraya göbek saldırısıyla atlayıp karşıya mı uçacağım?
Atlayacaksın. Böyle doink yapacaksın. Wow, uçamadın.
Uçamadım. Çok kötü uçtum.
Oldu oldu.
Ha oldu oldu. Tamam, güzel güzel. Yine bir kötü uçtum da e, yine de oldu.
Ya ama her yerde lav yapmazsın be kardeş.
Haydi. Köstebek kardeş öğretseydi mi nereye gideceğimi?
Yok.
Karşıdaki deliğe uçacağım da şurada mı şey var? Bura uçuracak beni. Allah'ım ya Rabbim.
Oo çok iyiymiş.
Aa!
Az aşağı, az aşağı.
Aa! <laughs> Girdim girdim girdim.
Çok güzel poz verdi, gördün mü? Şöyle kayarak.
Aynen, tutunma özelliği güzel olmuş. Yoksa zaten buralar yapmazdım da atlayayım mı atlamayayım mı bilmiyorum ki.
Atladık.
Nereye geldim?
E yere düşmek yasak mı?
Allah'ım buradan yukarıya mı seke seke gideceğim?
Ha yukarı. <laughs>
Sek buradan. Yeter mi?
Bak şey al.
Güzel. Buraya sekeceğim. Yeter mi buradan?
Yetmez.
Sektim. Yetmedi. Bunun üstü bir daha mı?
Tam nereye sekecek?
Bir daha var. Üstte bir daha var.
Ha bir daha varmış. Çok güzel sekiyorsun ayı.
Buradan bir daha mı sekeceğim? Allah'ım nereye sekeceğimi? Allah!
Dur nereye sekeceğin yok.
Buraya mı sekeceğim?
Ha burada kapı varmış.
Güzel. Burada ama burada da bir şey var gibi.
Karşıda da kapı var.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye gideceğim bilmiyorum ki.
Niye hemen karşıya geçiyorsun bilmiyorsun da.
E burada da bir yer var. Burada daha geniş. Orası da şey.
Allah Allah, duvarlara tutuna tutuna mı gideceğiz?
Burada da bir yer var. Delik var. İlerisi var. Burada delik var. Oraya mı gideceğim? Şurada da bak bir yer var. Buraya nasıl çıkacağım mesela?
Ten, tente var. Tente var.
Ha şuradan sekebiliyor muyum?
Evet.
Ha bir dakika, köstebek söyleyecek mi?
İleri geri giderek zıplama konusunda çok iyi olduk.
Ya sen çok iyisin de orada da köstebek buldum. Ben ne yapacağım bilmiyorum.
Kardeşimi özledim, yakınlarda yaşamıyor.
Aa şey, Karlar Vadisi'ne mi şey yapmış? Gönderme yapmış.
Olabilir.
Orada da köstebekler vardı.
Yakınlarda yaşamıyor.
O da Karlar Vadisi'nde yaşıyor sanırım. Ha sandık güzel. İlk sandığımızı bulduk canlar.
De.
Ay bu efektliymiş. Buna bakmak istiyorum.
Kusacak galiba.
Aynen bak şurada gördüm. Ee, bu nasıl kötü espri? Kötü espri yaptığında bunu yapacağım.
Güzel.
Ben, ben kötü espri, ben kötü espri yapmam.
<laughs>
Canlar bilir ki çok iyi espri yaparım ben.
Güzel, bakalım kötü espri denk gelirse onu yapacağım da burada bir şeyler var mı hala diye merak etmiyor değilim. Bir yerleri kaçırmak istemiyorum. Bak burada da köstebek varmış.
Konuştuk ya. O, bu o değilmiş. Buraya o kadar az müşteri geliyor ki ne satmam gerektiğini unuttum.
Ya dostum tapınağın içinde şey açarsanız kimse gelmez tabii ki.
<laughs> Buraya mumya gelir, mumya.
Şuraya, aynen yani mumyalara mı satacaksın?
<laughs>
Güzel, buradan yukarıya gidiliyor da karşıyı unutturma bak bana. Güzel.
Ya sen var ya öyle yerlere girdin çıktın ki.
Burada da sandık varmış.
Ne vereceksin?
Hmm, güzel.
Okey.
Arı emojisi. Buna da bakalım.
Ara oluyoruz mu acaba? Ara ol olabiliyor muyuz?
Arı olabiliyorsak çok güzel. Hmm, alakası yokmuş şeyle.
Zırt dedi.
Emojiyle gösterdiğinin alakası yokmuş.
Zırt dedi.
Tamam, buradan çıkıyorum. Karşıya mı uçacağım şimdi de?
Oo.
Güzel canlar.
Evet, iyi uçtun. Güzel.
Süperiz, süperiz, süperiz de buradan nereye gideceğim?
Aa, buradan oralar var. Oralar anahtar.
Aa, tutun diyor bak, böyle gösteriyor. Aşağıda bir şey var mı? Ya niye bakıyorum biliyor musun? Sandık var ya, sandıkları kaçırmak istemiyorum.
Bunlar anahtar gibi görünüyor.
Hayır, ışıkmış.
Şeymiş. Işıkmış.
Tutunabiliyor muyum? Tutunabiliyorum.
Tutunamayanlar olma lütfen. <laughs>
Yok, olmayacağım. Güzel canlar ya, buraya kadar gelebilmek bile güzeldi bizim için.
Evet de şimdi nereye?
Şimdi şurada bir şey mi var?
Au, kalp var.
Aa, cam varmış. Canlarım full. Güzel. Aa, bu başlangıçta geleceğimiz şey delikli kapı.
Açtım. Evet.
Or- Asıl yer na- nasıl?
Aa, bu sadece bir tanesini açtı.
Şimdi bir dakika, oraya gideceğim.
Diğeri?
Oraya da mı gideceğim?
Nereye uçuyorsun şu an boş boş ya?
Şu an hiç bilmiyorum ya.
Yukarıya uçsaydın ya.
Bir dakika. Ş- şurayı da açacağım da orada bak, oradan oraya mı? Aa! Şimdi gelip şurayı mı açacağım?
Evet.
Kafam karıştı.
Tutun. Sağa atla, sola atla.
Güzel. Buradan tekrar buraya, tekrar buraya.
İleri atla. Bir daha atla.
Buradan sanırım buraya.
<laughs> Çıkamıyoruz oraya, tutunacağız.
Süperiz canlar. Süper gidiyoruz da. Devamında sanırım buraya gireceğim.
Evet.
Tutunma olayı bayağı işi çözmüş. E burada bir şey Aa, yok diyordum, delik varmış.
Evet.
Altınları koymasalar bulamayacağız ya.
Çok hızlı çıktın, farkında mısın?
Arıların kraliçe arının köstebekle konuştuğunu gösteriyor.
Buraya gelmiş köstebeklere.
Şu aşağı gideceğim. Canım var zaten, uçuyorum. Burada çok bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum canlar. Yine Ra'nın gözü var. Süper, süper geldik. Buradan peki arkada bir yer var mıydı acaba ya? Kaçırdım mı bir yerlere?
Baktık mı?
Ya şu delikte giremem sanırım onlardan.
Yırtıklar çok fazla ama ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz o yırtıklara tutunup ne yapıyoruz?
Hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Nereye gideceğim bilmiyorum.
Hayır, görsel sanat mı yaptınız oraya?
Şuralara tutunarak çıkacağım sanırım. Altınlar var devamında. Bak karşıya uçacağım oradan da.
Evet. Ha.
Güzel. Karşıda cam var ama buraya mı gideceğim?
E şura...
Sanırım buraya gideceğim canlar. Ya umarım bir yerleri kaçırmam ya.
Ya.
Burada aç şey var.
O çok feci.
Demirli bir yer var. Oraya uçamam da aşağı şuraya uçabilir miyim?
Ucundan uçsaydın ya.
Güzel. Buraya kadar uçtum. Buraya kadar problem yok. O demirli kapıyı açacağım sanırım şimdi.
Tam açacağız da.
Yani yerleri göstermese ben zaten yapamayacağım ya. O kadar karışık ki.
Ya altınlar olmasa biz bir hiçiz. <laughs> Hayır, çok kötü.
Evet, düştüm.
Çok kötü düştü.
Tam can var ileride zaten. Niye düştüm biliyor musun? Bazen basamıyorum yani. Bilgisayardan oynadığımız için zorlanıyoruz canlar.
Ay ben telefondan hiç oynayamıyorum ya.
Telefondan oynaması bence daha kolay.
Hayır, sanki diyecek ki bilgisayardan oynayabiliyorsun.
Yok, telefonla niye biliyor musun? Ya bazen bilgisayar algılanmıyor. Bu demir kapıyı mı açtı?
Açın kapıyı.
Yukarıya mı açtı? Şu arayı açtı sanırım. Güzel. Güzel. Buradan sanırım karşıya. Karşıdan yukarı. Bir dakika.
Uçacaksın mı?
Uçacağım tabii ki.
Uçacaksın.
Güzel.
Uçacaksın.
Buradan buraya.
Kutulara uçacaksın.
Güzel. Buradan nereye?
Ra'nın gözünü göreceksin. <laughs>
Buradan buraya sanırım. Buradan buraya da orada demir şeyler var.
Karşıya. Evet.
Dikenler var.
Orada hızlı zıplaman lazım.
Tam diken çıktığı zaman uçacağım ki bir daha çıkana kadar geçmiş olayım.
Hop. Hop. Geçmiş olsun.
Güzel. Geçmiş olsun. Bence de geçmiş olsun.
<laughs> Güzel bir espriydi bu.
Ya güzel. Bu fena değildi. Bu fena değildi. Buraya kadar güzel geldik.
Ve yapacağım bir şey değildi.
Buraya kadar güzel geldik de burada yukarı, yukarı da var.
Nasıl uçacaksın oraya?
Da buraya uçamam.
Uçarsın ya, bir daha dene.
Aşağıda zıplama var mı? Yukarıya uçamam.
Yok.
Yok, yukarıya tutma şansın yok.
Tutun.
Tutunsan da çıkma şansın yok. Demek ki buradan gideceğim, oraya sonra geleceğim.
Nereye çıkacaksın?
Ya oraya da geleceğim. Aa, burayı da açtık.
Tamam.
Oraya nasıl geleceğim bilmiyorum. Tam orayla alakam yok o zaman.
E niye orada yırtık vardı? Yırtık, kırık, bir şey bir şey.
Bilmiyorum canlar ya. Ora, orada niye vardı? Burada bir altın daha kaldı da bakacağım. Şu an amacım altınlarda, ben nereye gidiyorum?
Oo, burası neresi? Hayal dünyası herhalde. <laughs> Aa, kimle karşılaştık?
Nereye gidiyorum bilmiyorum. Gemi falan da var.
Astral kumullara hoş geldiniz. Biz ruhlar size yardım etmek için buradayız.
Sen nasıl yardım edeceksiniz dostum?
Bu ayı ruhlarıymış.
Canım var. Yani buradan devamından ne olacak?
Burası artık nere?
Aa! Bir dakika, boşluğa uçtum. Ne oldu? Bura niye gözükmüyor?
Evet, niye niye boşluğa uçuyorsun? Astral çünkü bunlar gerçek değil.
Şu gemi vardı ya çöldeki. Bir dakika, var mı konuşacak biri?
Rüya bu, rüya.
Varmış.
Ruh dünyasına hoş geldin. Ruh taşıyıcıyı kullanarak seyahat et ve yolunu aydınlat.
Ya bu da gemide ruh taşıyıcı mı olmuş yani?
Aynen bu şeydeki gibi ya, çölün gemisi gibi.
Karşıya doğru gideceğim canlar ama burası karanlık. Yani hareket ettikçe aydınlanıyor. Öyle yapmışlar.
Karanlık dünyam, sensiz karanlık.
Güzel. Şurada bir şey görüyorum da çok karanlık olmuş ya. Bu kadar karanlık yapmasalar daha çok sevinirdim. Ben aydınlık oyunları seviyorum canlar.
Aynen. Bir bayrak sembolü var önümüzde.
Bu da farklı mesela. Ra'nın gözü değil bu da.
Bu başka bir şey.
Bir dakika, ileride biri var canlar. Ruh timsah var. Ruh timsahla konuşacağım.
Hop.
Gemi lazım olacak mı bana devamında? Bununla seyahat et dedi ama bilmiyorum.
Belki. Sana yardım Sevindim maceracı. Eğer kaybolursan sadece ışıkları takip etmen gerektiğini unutma.
Güzel, bu ne? Aa, burayı aydınlatıyor. Burası devasa büyüklükte bir yer.
Oo, ama basınca bir şey koyacağız üstüne.
Gemi, gemi lazım. Basınca aydınlatıyor da.
Ne koyabiliriz ki?
O da olabilir de bir dakika. Şurada yol buldum. Ben mi gidip aydınlatacağım acaba?
Ama basınca aydınlat.
Canlar da gemiyle gitmeyeceğim. Sanırım gemiyi bırakacağım artık. Bir dakika, güzel güzel.
Hmm.
Buraya kadar çıkmış olmak, ya buraya kadar gelebilmek bile iyi bizim için şu an.
Sen çok iyi de neler neler var, neler neler.
Devamında nereye gideceğim? Ee bitti. Ha, buraya mı gideceğim? Güzel güzel.
Tamam.
Peki buradan oraya atlayamam herhalde.
Nereye uçacaksın?
Atlayacağım mı? Güzel.
Hayır.
Baksana karanlık gittikçe açılıyor.
Tamam da nereye gidiyoruz kardeş?
De bitti. Orada bir gölge var. Gölgeye mi zıplayacağım? Ay zıplayamadım. Nasıl ya? Var var. Burada taş var. Gölgesi gözüküyordu. Canlar bura çok zor olmuş. Gerçekten tecrübeli oyuncular için. Şurada da bir gölge gözüküyor.
Bunu ben çok güzel oynardım. Gerçekten tecrübeli bir oyuncu olduğumu <laughs> düşünüyorum.
Aa, buldum. Güzel güzel.
Altın yok mu altın?
Valla varsa da şu an altınlara takılmıyorum. Ben gidebildiğime seviniyorum. Sanırım şuna çıkacağım. De niye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Neyi alacağım? Güzel. Burada da şurada gördüm bir şey. Ama burada da altın var. Şunu bir alayım. Düşmek istemiyorum ya.
Aldın aldın.
Sanırım şurası gideceğim yer.
Ay, ay, korkuyorum.
Güzel güzel. Buraya kadar çıktım. Bu ne? Canlar bildiğimiz farklı farklı yerlere geliyoruz. B'ye bas.
Işık etrafını fark eden ve karanlıkta yolunu bulabilenin üzerine doğar.
Burası kapalıydı. Burayı aydınlatınca geldi. Ama gemiyle mi gideceğim de gemim nerede?
Oho, sen gemin...
Vallahi gemime doğru uçuyorum. Dur.
Sen boşluğa uçtun şu an. Gemin yok senin.
Gemiyi bulacağım. Nasıl yok ya?
Al.
Burada gemim. Ama bak şununla hareket et dedi. Baştaki uyardı bizi. Bununla hareket etmem gerekiyor sanırım.
Bununla git o zaman.
Canlar bu ne böyle? Nerede o ışık?
Geliyoruz.
Işık şurada bak. Bununla gitmem gerekiyor sanırım. Bir dakika.
Yüze yüze gidiyoruz.
Bir dakika. Gideceğiz. Gideceğiz. Bulacağız.
Astral seyahate yüze yüze gidiyoruz.
Aynen öyle bir şey yapmışlar. Ya o temadan yapmışlar da devamında nasıl yapacağım bilmiyorum.
Bu bir şey. E, rüya.
Ya aynen şu an rüyada gibi düşünüyorlar. Süper.
Aha, bir yeri daha açtık.
Burada aydınlatacak sanırım da bu nedir ya?
Bu neden bitmiyor bu?
Bu nedir ya? Bura daha büyük gibi canlar. Gemim nerede?
Ya keşke bir şey koysaydık bunların üstüne ya.
Bunların üstüne konacak bir şey olsa çok güzel olurdu.
Koyabileceğimiz bir şey olsaydı.
Aydınlatılmış olsa çok güzel olurdu. Geri bas dostum gemi. Yani şuradan gideceğim canlar da bildiğiniz süper ayı böyle e, inanılmaz zorlu yerlerden geçmeye başladı.
Böyle aynen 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 falan yapıyor böyle.
Gemi falan sürüyor dediğin gibi gide gide.
<laughs>
Şu an nereden gireceğim? Bunun işte merdivenleri şurada mı? Burada sanırım.
Sen direkt dal ya tapına.
Şuradan tapınağa dalıyorum. Merdiven gördüm çünkü.
Bitirebilecek miyim onu çok merak ediyorum. Burada da ucu var sanki merdivenin. Aynen buldum.
Ya bir şey diyeceğim. Süper ayı sence merdiven arar mı?
Yok, zıplaya zıplaya da giderim de şimdi bir kere e, bir yer varsa geçmem gereken ve onu fark edemezsem, oyunu bitiremezsek üzülürüm yani.
Biz buradan düşünce ölüyor muyuz?
Güzel. İnşallah ölmüyoruzdur. Deneyim mi?
Hayır.
Süper canlar.
Göbek saldırısı.
Buradan karşıya mı uçacağım? Arada bir yer var mı acaba?
Keşke olsa mıydı?
Olsa çok güzel olurdu. Yok. Arada bir yer yok.
Arada hiçbir şey yok. Nani.
Şimdi tekrar deneyeceğiz canlar. Güzel. Buradan çıkıyordum. Yolu buldum da orayı nasıl uçacağımı bulamadım.
Oraya direkt ucundan uçuyorsun.
Bence de ucundan uçacağım.
Allah ne verdiyse hoplaya zıplaya.
Yani ya da arada bir yere denk geleceğim. Gelemedim şu an.
Arada bir yer olsaydı sen üstünden geçerken çıkardın.
Bir de gölgesi oluyordu. Aynen aynen. Şu an gölgesi de gözükmüyor canlar.
Sen süper ayısın.
Süperiz.
Sana süper ismini boşuna mı verdiler?
Şimdi buradan şöyle yapacağım. Yine zıplayacağım ucundan.
Göbek saldırısı ve uçuş.
Süper süper süper. Aa, burada da yeni bir yer aydınlattım.
Işık hayallerini gerçekleştiren ve bilinmeze dalacak kadar cesaret sahibi olanın üzerine doğar.
Bak burada tekrar minik bir ışık çıktı. Gemim nerede? Oraya doğru gideceğim. Tam burayı okuduk dostum, bir dakika.
Hop, geminin içine hop kafamızı çarptık.
Direkt geminin içine Allah giremedim. Neyse o da güzeldi. Oraya kadar girmek de güzeldi. Şuradan gemiyi alalım canlar. Şurada umarım yol vardır diye düşünüyorum da devamında neler yapabileceğiz hiç bilmiyorum.
Allah ne verdiyse gidiyoruz. Allah! Ee, aynen devirme.
Gemiyi devirme dostum. Kumların içinde ters dönerse bir daha düzeltemem o gemiyi. İnşallah yol vardır canlar. Oraya doğru gideceğiz de oranın devamında ne yapacağız onu da bilmiyorum.
E var olsun bir zahmet. Oraya nasıl gideceğiz yoksa?
Güzel, orası yüksekti ama gemiyle mi çıkacağım?
Çıksın.
Bir dakika.
Çıkılsın.
Orası yüksekte, ben oraya nasıl çıkacağım? Geminin şu şeyine çıkabiliyor muyum?
Geminin tepesine çıkalım. Tırman. Tırmanmıyor mu direğe?
Direğe tırmanmıyor sanırım. Ben nasıl yapacağım canlar? Oraya tırmanabileceğim mi acaba?
Hmm. <laughs> Kaldı böyle.
Dostum ne yapıyorsun? Kendine gel.
<laughs> Dondu kaldı.
Sen de şaşırdın da. Şu an buradan üste çıkabilir miyim acaba?
Şu direkten tutunup çıkabiliyor musun acaba diye düşündüm ben de.
Yok.
Hayır. Çıkamıyoruz.
Buraya nasıl çıkacağım canlar? Geminin ucuyla biraz da ucunun ucundan mı denesem acaba? Ucundan çıkabilir miyim?
Geri çek.
Bir geri çekelim.
Gel gel gel. Hop çok geldin.
Çok gelmedim ya. Bence güzel. Çok mu geldim? Yok, az gelmişim hatta.
<laughs> Biraz daha gideyim.
Azıcık daha gideceğim canlar. Azıcık daha geri geri yapacağım.
Gel gel. Tamam yeter.
Şu an sanırım çıka ya böyle çıkıyorumdur, çıkabilirsin. Bak gemiyi iyi ki getirmişiz ya.
Tilkican bize bir akıl versene.
Gemi Gemiyi iyi ki getirmişiz. Ben ucunda duramıyor muyum? Bura yeter mi ya da bana?
Kulağında duramıyorsun. Aynen yeter orası.
Tamam güzel, burayı da açtık canlar. Bura bitti, son mu? Yok.
Işık yıldızlara tırmanırken sadece elindekilerle yetinen ve büyük başarılar elde edenlerin üzerine doğar.
Işık üstüne olsun dostum. Güzel sözlermiş.
Süper.
Her birinde başka başka ışık doğar doğar doğar.
<laughs> Peki gemiye hala ihtiyacım var mı da bitmiyor canlar.
Doğsun. Yani bit artık.
Bu nasıl güncelleme olmuş?
Kim yaptı bunu? Yapanın eline sağlık.
E gemiyle mi çıkacağım? Yol var.
Yol varsa gemiyle çık.
Bilmiyorum ama altın falan da var. Bir dakika ben bir kendim çıkacağım. Gemi lazım mı bilmiyorum. Şöyle bir gidelim canlar ya. Şöyle bir gidelim toplayarak.
Diyerek yürüyor.
Sanki gemi için geniş yapmışlar gibime geldi de yok ya. Çıkmaz gemi buradan herhalde. Çıkalım canlar şurayı. Güzel.
Şu an e, sanırım süper ayı bize kızıyor.
Aşağıdaki kap Aşağıdaki kapı kapalıydı. Oraya mı gemiyi sokacağız? Güzel şey buldum.
Bilmiyorum.
Sandık buldum.
<laughs> Oo.
Kum fırtınası maskesi. Bunlar da deneyeceğiz canlar bir bölümde. Aa bak şurada bir şey var. Sandıklar var. Şurada da bir kol var. Bitmemiş daha bölüm. Üstümde de bir yer var.
Çok ilginç.
Ortasında bir şey mi var? Ortasında bir şey var bunun. Bir dakika canlar, bitmedi.
Çıkalım. Şu sandıkları alsak ya.
Sandıkları da alacağım. Bu üstümü açacak.
Kapıyı açtım.
Kap Aa çıkış kapısı.
Evet.
Buradan bitiriyorum oyunu.
Çok iyi.
Çok iyi. Hasarlı pelerin.
Hasarlı mı? Bari düzgününü vereydiniz. Kullanılmamış bir şey.
Küpe. De ben üste nasıl çıkacağım? Sanırım üste çıkmam gerekiyor. Bir dakika ya. Şuradan çıkabilirim.
<laughs> Aldık mı bütün sandıklarımızı?
Benim gemiye falan ihtiyacım yok. Aldım aldım. Hepsini aldım. Şunun üstüne çıkabiliyorsam hatta şu daha yakın gibi.
Göbek saldırısı.
E tamam, buradan ben yukarıya çıkar. Allah.
Alevlerin içine düştük.
Allah, tam buradan yukarıya çıkamaz mıyım ben?
Çıkar mısın? Geri uçsun.
Bir dakika. Burası neresi ya?
Sen yolunu kaybettin.
Ben yolumu kaybettim dostum. Üstünde bir şey var gibi geldi. Bak üstünde bir şey var. Ama oraya nasıl çıkacağım ben?
Var da buradan nereyi planlıyorsun tam olarak?
Hiç bilmiyorum. Şöyle bir karşıya uçacağım canlar. Güzel.
Zaten görünmüyor da.
Buralardan bir yerlerden gitmem gerekiyor sanırım da buradan nereden gideceğim ben?
Yol yapsalarmış keşke.
İşte bir yer var mı diye arıyorum. Sanırım buradan bir yer yok canlar ya.
Şu ileriden sanki bir şey geliyor, yakın, yakından bir şey geliyor gibi.
Dönüyor mu buradan? Yok, dönmüyor. Benim burayı bulmam mı lazım? Ya var mı yani öyle bir yer? Biz boşa mı uğraşıyoruz? Aslında çıkış kapısında bulduk. Gitsek mi?
Onun üstünde ne var ama? Sandık varsa ne çıkacak?
Şu an hiç bilmiyorum.
O kadar saklanmış bir yerden sandıklar.
Bir dakika, şuradan bir şeyler yapabiliyor muyum acaba?
Döndüğümüz yere geri mi geldik?
Sanırım geri geldik de buradan bir şey yapabiliyor muyum?
<laughs> Anca yanıyoruz şu an. Patilerimiz yanıyor.
Aa çıktım. Üstüne çıktım. Aa dönüyorlar. Buradan gidebilir miyim?
Nasıl dönüyorlar?
Ortaya gidebiliyor muyum?
Giderse uç.
E çok iyi. Burada ne var?
Güzel uç.
He. Işık ileriyi görmek için zaman ayıran ve saatin ilerlediğini unuttukları anların kıymetini bilenin üzerine doğar.
Yaz bunu. Kullanırız. Güzel sözmüş.
Ben sonunu okuyunca başını unuttum. O kadar uzundu ki.
Şimdi benim en aşağı gitmem lazım. En aşağıda şuradan giderim herhalde ya.
Gidiyor, kayıyor, kayıyor, kayıyor. Zemin kayıyor, kayıyor.
Kaysın zaten, amacım aşağı düşmek.
Kayıyor, kayıyor.
Şöyle bir aşağı doğru düşeceğim. Aşağıda çünkü kapı açıldı. Bak gemimizin olduğu yere geldik. Gemiyi de götürebiliyor muyum acaba?
Merhaba gemi.
Gemiyle mi gireceğim acaba buraya? Bir dakika, gemiyle girsem ne olur?
Ehe. Gemi de gelir mi bize?
Gemide gelirse yani gemiyi de buradan çıkarabiliyor muyum acaba? Ya ben bu gemiyle gezmek isterim normal Süper Ay'da.
Kafamızla bu.
Dostum.
<laughs>
Al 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 topla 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 topla. Yok ya, toplayamadın. Çok yavaş ya. Topla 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 gir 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 gir.
Bir daha, bir daha, bir daha sürteceksin gibi geldi.
Allah! <laughs> Gemiyle birlikte gidiyor sanırım. Ayrılıyor. Güzel, ayrıl dostum. Geçtik, süper. Gemi gelecek mi acaba?
Bence gelmeyecek. Kendimiz düştük.
Yok ya, gelmedi. He, buradan geri mi gidebiliyorum?
Hey, zaten buradan girmedik mi?
Yo, buradan girmedik. Emin misin? Bu şeyden girdik. Tapınak şeyden, e, piramitten girdik.
He, buraya gelince aynı yere geri atıyor.
Buradan da girebiliyoruz demek ki. Canlar süpermiş. Daha sandıklar var bir sürü. Onları da göstereceğiz. Devamı hızlı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.